Kanki oğlum senin boyuna ne oldu lan, çiçek almışsın.
Oo kanka ben bücürüm ya. Ben kısa boyluyum.
Allah sen çiçek almışsın, ben büyüdüm ya.
<laughs> Oğlum sen niye böyle yakışıklı ve uzun boylu oldun ya?
<laughs>
Bir bakayım yakından sana.
İşte gerçek işte o maskeyi falan çıkarttım hani o kapşonluyu mapşonluyu, gerçek halim bu.
Abi 10 numara olmuşsun ya. Kanka bugün ne oynuyoruz?
Hadi oğlum.
Anlat bakalım.
Kanki bugün gene crey oynuyoruz ve Crey'de böyle Golden Goblinlerden kaçacağız.
Goblinlerden mi kaçıyoruz? Abi bu yamyamlar bizi esir almış.
Evet.
Yapıştır kanka, koş. Go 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 go.
Dur dur bekle, çıkırt diye ben bir selfie çekindim orada.
Heh. Kanka bu arada bu videoya kaç like gelir?
<laughs> Oraya. 10.000 like gelir kankim.
Evet arkadaşlar, sizden şöyle güzel bir like istiyoruz. Hadi bakalım, like'ı patlatın. Gel kanka.
Stage'i alamadım.
Ben aldım galiba. Ben yapıştırıyorum, kaçıyorum, gidiyorum.
Yo, sende de 0 yazıyor.
Sıfır mı yazıyor?
Evet, sonra bak stage'de.
Aha gel gel, stage buradaymış.
Ha aldım, tamam tamam. İlk stage burada. Okey gel oğlum.
Ben aldım.
Ya yavaş.
Kanka bu arada ben niye böyle kayıyormuş gibi gözüküyorum oyunda? Sende de öyle mi?
Ben aşağı düştüm.
Sende de öyle mi kanka?
Yok kanki oyunun şey değil ya. Bu arada oyunun indirme linki açıklamalar kısmında var. Oradan kayıt olup indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Oyun ücretsiz beleş bir oyun.
Bir defa bir defa.
Crey miydi kanka oyunun adı?
Crey. CREY.
CREY efsane deli fişek bir oyun. Trilyonlarca içinde böyle map var. Roblox'a benziyor.
Aynen öyle. Roblox'la aynı hemen hemen.
Değil mi? Çok güzel.
Aynen öyle.
Ben kayaraktan gidiyorum kanka. Ne biçim gidiyorum böyle? Çok deli fişek gidiyorum.
Yo valla ben de kaymıyor. Sen benimle koşuyorsun şu anda normal.
Allah Allah. Ben de niye böyle?
Valla. Abi benim karakter o kadar uzun ki.
Ping. Oo.
Şşş.
Ay! Altına kalacaktım.
<laughs> Altında kalır. Benim kamera açtı öyle 5 kilometre öteden duruyor. Bir tık zoom.
Abi.
Aa gittim lan bir tık zoom.
Lan nereye gittin?
Yanlış yere kaydım dur.
<laughs> Anam aşağı düştü ya. Gel göreyim.
Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle kankacığım. O güzel.
Öyle güzeldi gözlerin.
Öldüm, Allah cezanı vermesin. Senin sesinden dolayı öldüm ya.
<laughs>
Abi bet ses. Aa iyi oldu öldüğüm çünkü karakterim düzeldi kanka.
Harbi mi dur?
Vallahi yürümeye başladı şu anda karakterim.
Yey boy.
Yeah baby. Bu arada boy bu oyun kaç stage? Ha?
Kaka bayağı fazla herhalde, göremiyorum ki.
Baya fazla değil mi?
Galiba. Sen neredesin?
Nereye gittin?
Al Cemal.
Geliyorum. Ha buraya bak bakayım. Neredesin sen?
Bakıyorum o tarafı ya.
Oğlum ne kadar çok parkur var burada.
Geli geli.
Geliyor.
Gönderdim abi geli.
Oğlum bir bekle daha.
Sen selamünaleyküm abi.
Bekle. Aleykümselam.
<laughs>
Yalnız senin karakter çok karizmatikmiş ya.
Tabii oğlum işte gerçek hayattaki karakterimi yansıtıyor, hadi bakayım.
Vallahi. Değil mi? Gerçek hayatta da sen böylesin. Doğru. Adam gibi adam.
Yani beyazlık olmasa bile buna benzeyebiliyorum ama bu kadar zayıf da değilim.
Evet. Yüzüne hafif makyaj yaptın mı? Tamam. Gerçi sen Bülent Ersoy'a daha çok benziyorsun.
Ya bak işte ya.
Evet. Yemeni düştü öldü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Oğlum benim
Al Cemal, iyi ki ölmüşüm. Daha yeni put gibi kaldıydım gene.
valla karakter ölünce düzeliyor sanki ya, değil mi?
Evet evet.
Ben bir öleyim şurada.
Senin bu saatten sonra adın Ali Kemal olsun.
Ali Kemal mi? Olmaz kanka ya. Bu Ha bak karakterim düzeldi.
Ali Kemal değil, Ali Kemal.
Kanka bu arada bu videoya kaç like gelir onu söylemeyi unuttuk ya galiba.
Söyledik kanka başta 10.000 dedik ya.
Evet arkadaşlar 10.000 like atın yoksa intihar ederim. Ölürüm burada. Hadi bakayım.
<laughs> Like atın bol bol.
10.000 like gelsin. Hop. Hop. Reis ya. Parkur prosu muyum ben biraz?
Ali Kemal öldüm ben.
Kankacığım ben sanki biraz parkur prosuyum gibi geldi bana ya.
Lan şuradan geçemiyor diye pro olduğunu sanma.
Ama kankacığım ne bileyim ben sana resmen tur bindirdim. Şimdi sen 11'desin ben 14'e doğru gidiyorum. Allah Allah.
İyi o zaman birbirimizi beklemeyeceğiz mi şimdi?
Bekliyorum kanka. Ben şu anda seni bekliyorum da.
Yalan söylüyorsun.
Kankacığım yani ne bileyim sabaha kadar gelirsin.
Aramızda 3 stage var.
3 stage mi?
Evet.
Ne zaman? Hangi? Kim? Şimdi kaç? Ey yavrum ey.
13. Şey 2.
Ey yavrum. Kankacığım beni geçebilmen için senin 40 fırın ekmek yemen lazım. Bunu hiçbir zaman...
Şimdi diyecek bir yerde takılacak. Ben geçeceğim ondan sonra ağlayacak. Beklesene ya, birbirimizi bekleyerek oynayacağız.
<laughs> Tamam gel bekliyorum lan, gel hadi gel.
Yani çünkü her seferinde bu yaşanmış bir olay. Yani Kaya abimizle biz bunu sürekli yaşıyoruz.
Hadi ağlama. Ağlama ağlama gel hadi gel.
Ya kes.
Tamam ağlama. Tamam tamam.
<laughs> Kes.
Tamam tamam ağlama ağlama hadi gel.
<laughs> Kes.
Kaçıncı stage'desin? Kanka.
19.
19.
Sen de 19'dasın.
Yalan. Yalan mı söylüyorsun?
Evet sen.
Ha.
Hayır sen de 19'dasın.
Ben
Kanka sende sonra gözükmüyor mu şeyler?
gözüküyor kanka, sen 19'sun ben 20'yim şu anda.
İşte birazdan öleceksin, ondan sonra diyeceksin ki ya bekle birlikte oynuyoruz ama bak gözükmüyor kameralarda.
Kankacığım gel gel hadi tamam.
<laughs>
Vallahi bekliyorum seni gel.
Ya kes.
Tamam vallahi bekliyorum lan.
Ya kes.
Vallahi bekliyorum ya.
<laughs> Ya kes.
Boyun kaç stage bu arada?
He?
Boyun 30 bölümde mi bitiyor?
30. He.
Ya yok be oğlum, adam bir tane var, ne haber lan diye birisi var. Adam kaç stage geçmiş baksana.
<laughs> Ne haber lan?
Allah püh.
Ne oluyor lan?
Adamın nick'e bak, ne haber lan. Ne haber alt dire lan.
<laughs>
Hadi kanka. Sabaha kadar seni mi bekleyeceğim?
Alt değil kanka. Düz çizgi o.
Ha, düz dire. <laughs> O da iyiymiş kardeş.
<laughs>
Hadi gel bakalım.
Kardeş arkandayım. 2 saniye dursan orada gelirim bu arada.
Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Kankacığım gel ya gel. Bekliyorum ya. Üzülme ya. Seni mi şey yapacağım, kıracağım ya.
Ha bak ağlıyorum bak, görüyor musun? Burnum aktı.
Gel kankacığım gel.
<laughs>
Gel çıbıktan yürüyelim gel. Seninle beraber çıbık yürüyüşü yapalım gel.
Çıbıklılar böyle mi yürüyor?
Vay. Oğlum yalnız bayağı parkur ilerlemişiz ha.
Lan oğlum sen nasıl yürüyorsun?
<laughs> Oha, buradan aşağı mı düştün?
Sen gittin beni aşağı ettin biliyor musun?
Saçmalama, ben kimseyi teklemem.
Bak işte. Niye beklemiyorsun kardeş?
Bak oğlum. Kardeş buraya geçeyim, burası zora benziyor ya. Sonra ben geçemem diye. Gel kanka.
Ya yalan kes.
Gel gel. Tolga Ahmet geliyor gençler. Hop lan dur dur. Helal helal. Helal.
Bir el at.
Kanka.
Bir el at.
Dur ben checkpoint aldım zaten. Bas üstüme.
Lan bir git.
Bas üstüme, bas üstüme. Gel buraya.
Ha, üstüne nasıl basayım velet?
Çık.
<laughs> Hayır.
Teşekkür eder misin bana? Ya adam ol adam.
<laughs>
Ben olmasam bölümleri geçemeyeceğim. Keklik.
Kes.
Adam aşağıda fakir gibi bekliyor arkadaşlar.
<laughs>
Gittim gene elinden tuttum, bunu çamurdan çıkardım. Gene ekmek yedim ya. Allah billahi ya. Adam bak şimdi
Benim karakter gene put gibi kaldı. <laughs>
ne gibi kaldı?
Put gibi kaldı gene.
Put gibi mi?
He, kanka dümdüz duruyor.
Şimdi.
Başka yaptığı bir şey de yok.
Oğlum burası zormuş ama ya.
Aynen.
Vallahi.
Selamünaleyküm su.
Aleyküm su ne lan?
<laughs> Aleyküm su.
<laughs> İpek su gibi. Allah Allah.
İsminiz nedir? Ali Kemal.
Ali Cemal. Geldim. Checkpoint'i kaptık. Reis bu parkuru ben sevdim.
Hop.
Bayağı hoşuma gitti ya. 27.
Ben akıyorum babo.
stage. Babo. Ben de akıyorum babo. Geliyorum.
37. stage'deyim ben.
37 değil 27.
Ha o adammış.
O adam 37'deymiş. Bu oyun kaç stage acaba? Çok merak ettim şimdi.
Bilmiyorum o adam kaça giderse biz de o kadar gideceğiz herhalde.
Evet. Ama biz hızlı ilerliyoruz kanka.
Aynen öyle, o bizden yavaş gidiyor.
Sen bayağı bir bastın gittin ha.
Baksana.
Bunlar acaba telefondan falan mı oynuyor ya bu oyunu? Olabilir mi?
Ne bileyim bilmem olabilir. Ya telefonda denemedim hala.
Kankacığım burada zıplamayacaksın kankacığım. Böyle efil efil yürüyeceksin burada. Tamam mı?
Orada da yürü. Sen zaten, senin boyunda zaten yürü sen.
Evet ben yürüyorum. Buradan da aşağıya. Oğlum parkur bayağı varmış be. Git git bitmiyor yemin ederim.
Valla ya direkt buraya moruk.
Ben aşağı direkt atlayabilirsin kankacığım.
Öyle yaptım zaten.
Ben direkt yürüyerekten gidiyorum hızlı hızlı. Evet bu.
Zıplama o zaman, yürüme. Şey yürü zıplama.
Ne diyorsun oğlum, anlamadım. Zıplayayım mı yürüyeyim mi?
Ali Kemal dur.
Aa adam burada lan. Ne haberlerini bulduk kanka.
Ana.
Oha biz 33'e gelmişiz.
Ne ara geldik lan?
Vay adamı geçeceğiz biz kanka gel. Tüh gitti. Şuraya atlayacağız. Şuraya atlayacağız. Ali Cemal gel bakayım buraya.
Nereye?
Ha bu sağ tarafa bak. Hop aynı anda sakın düşme ha.
<laughs> Valla tam kayıyordum ha.
<laughs> Vallahi.
Tipe bak abi. Sen niye çocuğa benziyor?
Çocuğum zaten ben. Küçücüğüm.
Pijama maskelideki kedi çocuğa.
Ben 6 yaşındayım kanka. Sen kaç yaşındasın?
Oo ben 22.
Şu anda 22 misin sen?
Evet.
Abi ne bileyim. Aa, aşağı düştü.
<laughs> Aşağı düştüm ya.
<laughs> Yazık lan. Gene düştü lan. Ben şu çocuğu geçeceğim oğlum.
Oğlum sen bana ne diyordun lan?
Ben bu çocuğu geçeceğim. Bana bak, uçlara atlama. Direkt ortaya atla, tamam mı?
Niye?
Geçebiliyorsun. Orta daha basit. Ne uğraşacaksın? Onu mu bekleyeceğim? Bak şimdi bana bak. Gelsin. Ha bu olmaz. Bu yakınmış. <laughs> Evet bunu yapmayacaktım işte.
Ali Kemal düştüm.
Ya ben de yürümeye çalıştım. Bir an Roblox oynuyorum sandım birader. Bu nedir ya?
Ali Cemal.
Ali Cemal adamın burada takıldığı, neden <laughs> takıldığı belli oldu galiba. Tüh tüh. Abi.
Oy oy Eminem.
Yine çok bekletiyor burası.
Nedir bu güzellikler? Ey ey.
O çocuk ne yapıyor ya?
Ne bileyim geri geri bu tarafa geliyor. Tipe bak. Habiştin mi onu?
Bitirmiş galiba parkuru arkadaşımız.
Ne haber lan?
Ne haber lan? İsme bak. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ah, <laughs> aşağı düştü şabalak.
<laughs>
Seni keklik pınarı seni. Allah kahretsin ya.
<laughs>
Püh, ben de düştüm. Abi.
Kanki bak bakayım 37. stage'de kim var?
Geçti mi 37'ye? Aslansın sen ya.
Abi oğlum aslanım bir tat ne sandın?
Aslansın, aslansın kobrasın. Ben şu saçma yeri geçersem. Öf. Bu adam niye geri geri geliyor?
Şimdi evet gençler Kaya abinize troll is coming.
Bu adam galiba parkuru bitirmiş, değil mi? O yüzden mi geri geliyor?
Hı hı. Aynen.
Ne oldu lan? Ha? Çakal.
Ne haber lan?
Öldün mü?
Öldüm kardeş.
Seni kardeş, ben seni bekleyemeyeceğim.
Hadi bakayım.
Kusura bakma.
Tamam bekleme o zaman sen bilirsin.
Oradan mı gidiyoruz? Oğlum geldiğimiz yere geri dönüyoruz lan buradan. Yanlış geliyorsun.
Lan harbi lan.
Ya ne şabalaksın ya.
<laughs>
Ben de seni takip ediyorum. Ben de bu adam biliyordur sandım ya. Oğlum burada yol var işte. Buradan. Oo.
Ali Cemal.
Abicim.
Tyson.
Ne yapıyorsun? Cihan.
Nasıl geçtim lan ben orada?
Vallahi helal olsun. Takır tıkır geçtin abi.
Vallahi işte abi proyum ben ya.
Abi.
Come on.
Adam pro ya. Adam parkur prosu birader.
Hı.
Ben direkt geçerim abicim şurayı.
<chuckles>
Atlarım da. Hop çıktı.
Sen nasıl abi işte boyun kısa olmasının avantajları işte ben yap.
Ne alakası var lan? Boyun kısalığıyla.
<chuckles>
Hop! Gördün mü nasıl zıpladım?
<chuckles> Hayır şey tepkisi çok iyiydi. Ne alakası var lan?
Hop <laughs> dedim ya. Abicim galiba ben bu parkuru bitireceğim. Bu parkur kaç level acaba? Çok merak ettim ya.
Level değil stage kanka.
Kaç stage işte kanka.
Kanka 60 vardır herhalde.
Abi yuh ya, o kadar
Abi gittim aşağı düştüm ya.
o kadar abi baya. Aa bitiyor lan. Az kalmış.
Harbi mi? Nereden gördün?
Vay vallahi parkur bitiyor abi, gördüm. Ben yapıştırdım gidiyorum kanka.
Hadi beni bekle.
Seni beklersem sabaha kadar beklerim yani. O yüzden beklemeden.
Lan aramızda iki stage var.
İki stage mi var? Tamam işte yapıştır gel ya, zaten bitti. Çok kısa.
Harbi mi?
Evet. Gel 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 gel. Oğlum yalnız oyun çok dolandırıyor ya.
E nerede hani?
Evet.
Dolandırdığı için uzuyor ki işte.
Yağ gibi aktım geçtim yemin ederim her yere.
Harbi mi?
Evet.
Neredesin sen? Oo ben buradan geçemeyeceğim.
Ben kanka geçersin.
Benim boyum uzun olduğu için geçemiyorum hani senin için.
Ah öldüm lan. Vallahi öldüm.
Kanka ben çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun ya?
Bildiğin.
Kenardan, duvarın kenarından yürüyeceksin kanka.
Tam gidemiyorum. Bir bana bir el at.
Bakayım bir, göremiyorum ki seni. Dur göreyim, kurtarayım seni. Neredesin?
Al Kemal.
Ali Çamur. Geçmişsin ya, beni mi kandırıyorsun sen?
<chuckles> Evet.
Çakal Carlos. Gel bakayım buraya.
Bak yakaladım seni gördün.
Helalim var be. Aslansın sen. Aslansın, yılansın, kop. Oh!
Allah'ım elim ayağım birbirine karıştı heyecandan ya. Tam geçiyordum ya. Bu çubuk hızlı biraz. Evet. Nice. Nice work.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan? Aa!
Aslan ne yapıyorsun sen?
<laughs> İntihar ettim. Kanka. Buradan oyunu bitiriyoruz.
Bu ne?
Vay yavrum vay.
İnşallah buraya geçersek bitiririz kanka.
Kanka ben bindim. Gel gel gel, şu ortadan atlayacağız.
Bindik bir alamete.
Oo bayağı zormuş. Gel kanka. Kanka buraya buraya bana da. Kuca gel.
<laughs> Korktum.
Oh Allah'tan öldürmedi ha.
Lan geliyor, bir şey geliyor.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor kanka.
<laughs>
Hı. Evet evet, gel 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 gel. Ve bitirdik. Hadi bakalım.
İşte bu, geç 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 geç.
İkinci bölüm.
Oha.
Kankacığım ikinci bölüm.
<laughs>
Neyse bence bu kadar yeter. Bunu sonra oynarız kankacığım, tamam mı?
Tamam kanki.
Hadi bakalım. Hoşça kalın, bay bay.